Hadi gelin çocuklar, size içeride bir iki numara göstereyim.
Çapraz sorgulama tekniği kullanacağım amirim. Senin adın ne? Arkadaşının adı ne?
Bir polis en kötü şartlarda bile kendini gösterebilmelidir.
Annenin kızlık soyadı ne?
Ah o Niyazi ah.
Arkadaşının annesinin kızlık soyadı ne?
En kötü şartlarda dahi mücadele edebilen
Adın Metinse kafanı sağa çevir.
yiğit bir memur arkadaşımızdır.
Konuşmuyorlar efendim.
Yaz Kenan, turistleri soymak için otobüse bindik. Kahraman Türk polisince yakalandık. Cezamıza razıyız. İyi hal indirimi istemiyoruz. Herhangi bir aftan faydalanmak istemiyoruz. Keşke idam cezası kaldırılmasaydı. Çünkü biz asılmayı hak etmiş insanlarız. Gereğinin yapılmasını saygılarımla rica ederim. İşte sen getir gerisine. Oldu. Tamam. Tamam Niyazi. Hadi at bunları içeri.